Aç kapıyı! Aç kapıyı! Sırma, aç kapıyı! Çık dışarı. Kaldır başını. Geberteceğim seni kadın.
Döndüm diye mi?
Alay etme benimle.
Gidemedim işte.
Neden?
Yapamadım.
Madem öyle eve dönmen niye bu kadar uzun sürdü? Neredeydin bunca zamandır? Sırma. Ali senin yüzünden babama dil uzattı. Senin yokluğunu babamdan bildi. Neredeydin bunca zamandır?
Amcamın Sarıyer'deki evine gittim.
Neden?
Çocukluğumdan beri orada olmayı çok severdim.
Ha, Sırma. Seversin, seversin. O eve Cemal geldiği için seviyorsun değil mi? Hı? Cemal'in babasıyla senin babanın arkadaşı olduğunu, İstanbul'a geldiğinizde Sarıyer'deki o evde kaldığını bilmediğimi mi sanıyorsun? Hı? Sen beni delirtmek mi istiyorsun Sırma?
Delireceğin kadar delirdin zaten.
Seni öldürürüm Sırma.
Bırak kolumu, acıtıyorsun. Bırak dedim kolumu. Bırak kolumu dedim sana. Bırak.
Ne var?
Bırak.
Ali Bey, kaza geçirmiş efendim.
Kapıyı kapat, burada kalacak o.
Zekkar ben de geleceğim. Zekkar. Zekkar ben de geleceğim. Zekkar. Zekkar. Açın kapıyı. Ali.